Yepyeni videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Hostes Simülatör oyunu oynuyoruz. Havalimanında bakalım neler yaşayacağız. Evet. İki tane havayolu şirketinden seçmemizi istiyor. Biri diyor ki uygun fiyatlı havayolları yeni başlayanlar için burada çalışarak kariyerinizi hızlı ilerletin. Veya en eski faaliyet gösteren havayolu ve yılda 160 milyondan fazla müşteri yapan diyor diğer firmayla diyor çalışın. Biz normalde uygun olanla başlayacağız. Telefonumuz çaldı. Açalım. Merhaba güzel hanımefendi. Mürettebatın en yeni üyesi olarak aramıza hoş geldiniz. Bu görevi almak için iki güçlü rakibi geride bıraktığınız için tebrikler. Baskı yok ama artık havayolumuzu yani yakın iflastan kurtarmaktan sorumlusun. Kemerini bağla, zor bir yolculuk olacak diyor. Şimdi lütfen odadan çıkmadan önce isim rozetini unutmak gibi aptalca bir şey yapma. Bana güven diyor. Daha önce yapan oldu. Güvenli bir uçuş ve tabii ki havada drama olmamasını falan filan olmaz inşallah dedi falan kapattı. Yetişemedik. Şimdi buraya gelip herhalde kıyafetimizi değiştiriyoruz. Burayı sansürlediğiniz çok güzel olmuş. Şimdi hemen kafaya taktık. Buna takamıyoruz. Bunlar paralı. Çorabımızı giydik. Etek yok. Ayakkabı zaten ayağımızda. Bunu da giydik. Güzel. Kaydet. Tamam dedik. Bunun inşallah hostel da gelir. Erkek versiyonu da olur. Şu anda sadece bayan var. Evet. Şuradan kartımızı aldık. Buradan hemen isim yazacağız. Şöyle yazamadık. Tekrardan yazıyoruz. Şükran yazalım. Dalkıran yazalım. Hayır, Şükran Dalkıran. Terfi ettiniz. Ya stajyer için de böyle bir <laughs> plan hazırlamak ilk defa gördük. Evet, geçtik. Envanterimizi eklemiş. I'ya bastığınız zaman diyor bunu diyor görebilirsiniz diyor. Şimdi diyor uçuş yönetiminizi açın. Tabletimize girdik. Hemen buradan uçuş yönetimini seçtik. Burada Paris'ten Münih'e gideceğimiz yazıyor. Saat gece 3:26. Sabaha karşı. ZR9577 numaralı uçuş numaramız. Birinci kapıdan koltuk numarası 24 falan filan her şeyi yazıyor. 18 kişi varmış yolculuğu. Kapattık. Şimdi havalimanına geçiyoruz. Havalimanı için servise bineceğiz. Daha sonrasında burada kulüp ve kumarhanede daha sonra açılacakmış. Şu an sadece havalimanı açık. Ufak bir göz atma şansım oldu. Ayrıcalıklar var tabii ki. Ayrıntılar yapılmış. Uçak içerisindeki ayrıntılar çok güzel. Güzel. Daha da gelişecek de sadece. Bir kere zaten bu bölümü oynamıştım sadece bir denemek için. Ama dış grafikler pek önemsenmemiş. İşte uçarken, inişlerken ve kalkarken görebiliyoruz. Dış çekimden ama çok kötü bir görüntü.
Birazdan göreceksiniz. Şimdi havalimanımıza girdik. Bize diyor ki güvenlik nokta kontrollerinden geç. Vücut tarayıcısı güvenliğinin kontrolünü yaptır ve diyor giriş kapısını bul ve işe başlamak için artık diyor uçağa binmen gerekiyor. <clears throat> Şöyle geçiyoruz. Evet, Craft. Şuradan hemen kartımızı verelim. Merhabalar. Hemen buradan polise veriyoruz abi. Şükran Dalkıran kimliğimizi. Stajyer hostes. Teşekkürler. Hemen buradan taramaya gireceğiz. Evet. Taramaya da girdik. Ya Samsun'a gittim bir operasyon için. Beni buraya soktular. Botlarımı çıkarttılar. Ne uğraştık ya. Saçma sapan işler var. Bot çıkarıyor, geçiyor adam bir daha kontrol ediyor. Yazdınız mı hanımefendi? Doğru mu? Tamam. Evet, ben söylediğim zaman içeri alırsınız diyoruz. Buradan koştura koştura gidelim abi. Şimdi ilk önce biz giriyoruz. Pilot zaten girdi. Biz giriyoruz. Şimdi kontrolümüzü yaptıktan sonra diyeceğiz ki yolcularımızı alabilirsiniz. Şimdi geldik. Ne diyor? Yangın söndürücü. Burada hemen kontrolünü yaptık. PBE yazan ürünü koyduk. Bu da koruyucu solunum ekipmanı olarak geçmekteymiş. Bir de ilk yardım çantası diyor. İlk yardım çantası hemen burada girişte olması gerekiyor. Evet. Bunu da yaptık. Uçuş yönetimi uygulamasını açın diyor. Açalım hemen. Buradan menümüze bakıyoruz. Şuradan hemen kontrollerimizi gerçekleştireceğiz. Evet. Peçetemiz de burada mı? Burada. Tamamdır. Uçuşumuzu onaylayabiliriz. Şöyle yaptık. Onayladık. Evet. Mürettebata biniş için hazırlandıklarını duyurmayabilirsin diyor. Hemen buraya geliyoruz telefonumuza. Telefonumuzu açtık. Kabin ekibi biniş hazır diyoruz. Uçak şimdi biniş için hazır. Anons geçiliyor ve yolcularımız yavaş yavaş biletlerini göstererek içeri almaya başlanıyor. Hemen o bölgeye gidiyorum size göstermek için. Evet, gördüğünüz gibi şu anda girmeye başladı. Evet, buradan kontrolleri yapılıyor ve ona göre girişleri sağlanıyor. Evet, biz hemen geçelim en başa. Karşılamamızı yapalım. Kaç tane yolcumuzdu? 18 tane yolcumuz gelecek. Bunlar için hizmet sağlayacağız bugün. Evet, yolcularımızı her zaman olduğu gibi tam girişte uçağın önünde bekliyoruz. Bu arada sizler de beğeni atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Abone olmanız ve beğeni atmanız bizim için çok önemli. Şimdiden teşekkürler. Evet.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyi günler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Mesela uçuşumuz bizim 3.26 değil mi? Yani karanlık olması lazım ama burada aydınlık mesela. O ayrıntılar yok oyunda. Bak iki tane aynı üst baştan giren var. Ufak tefek şeyler var ama erken erişim daha. Tabii ki başka şeyler de gelecektir. Şimdi şöyle de baktığınız zaman burada şöyle geçelim bir izleyelim. Evet, yolcular bavullarını koyuyorlar. Yerlerine geçip oturuyorlar. Evet, yolcularımızın hepsi bindi. Şuradan kapımızı çekeceğiz. Evet. Bunu kapatıp kilitlemesini yapıyoruz. Evet, şuradan hemen nereden o? Evet, kontroller tamamlandı. Pushback için hazırız diyoruz ve kalkış için hazırlık yapıyor pilotumuz. Biz de kontrolleri yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle geldik. Kemeri takılı mı? Takılı. Camı açık. Koltuğu dik. Beyefendi kemerinizi bağlayın lütfen. Koltuğumuzu dik konum alalım. Teşekkürler. Merhabalar. Koltuğu dik konum alabilir miyiz? Kemerimizi takalım size zahmet. Merhaba. Koltuğumuzu dik konum alalım. Merhabalar, hoş geldiniz. Koltuğu dik duruma alacağız. Kemerimizi takalım size zahmet. Teşekkürler. Kemerimiz takılı, dik konumda. Şu camımızı açalım. Camımızı açmamız gerekiyor. Kemerimiz bağlı, koltuğumuz dik. Çok güzel. Tamamdır. Kemerimiz bağlı, koltuğumuz dik. Teşekkürler. Burada doğru bir şey yapmazsak ceza alabiliyoruz bittiği zaman. Puanımızı engelliyor. Evet. Bakıyoruz. Herhangi bir sorun yok. Tamam, devam edelim. Kemer bağlı. Beyefendi kemerimizi bağlayalım. Teşekkürler. Şöyle bakıyorum. Koltuklar dik, camlar açık. Beyefendi kemerimizi bağlayalım kalkış için. Teşekkürler. Beyefendi kemerimizi takabilir miyiz? Kemerimizi takalım. Beyefendi kemerimizi taktık. Şu panjuru bir açalım. Kalkış esnasında açık olması gerekiyor lütfen. Hanımefendi panjurumuzu açalım. Kemerimizi takalım size zahmet. Koltuğumuzu dik konuma getirelim. Hanımefendi camımızı açalım. Koltuğumuzu dik konuma getirelim. Şunlara bir uyun be. Şunlara bir uyun be kardeşim. Evet şimdi. He, şeyleri kapatacağız. Dur. Açık olan kapıları da kapatacağız. Şu bavullar düşmesin diye. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Tamam.
Evet, şu an piste ulaşana kadar biz hızlı bir şekilde işimizi halletmiş olduk. Tekrardan şöyle bir cam kontrolü yapmak istiyorum hızlıca. Dediğim gibi puanlarından düşüyor arkadaşlar. Hemen şöyle baktık, tamamdır. Herhangi bir sorun yok. Şimdi birazdan yemek dağıtımı yapacağız. Tabii ki havacılık şirketimiz daha yeni bir şirket oluşumuna gittiği için aşırı yemekli memekli falan yok. Onları kendi cebimizden alıp verecekmişiz. Öyle bir şeyler var. Bakalım ilk bölümümüzü bir çekelim. Sizler de severseniz zaten devamı gelecek. Şimdi. Evet, görevler için ayrılmış koltuğuna dön diyor. Dönelim abi. Gelip buraya oturuyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında uçuş kalkışa başlıyor. Gördüğünüz gibi buraya kadar grafikler her şey kötü. Nerede bozuluyor biliyor musunuz? Tam olarak burada bozuluyor. Bir grafik yok. Uçak düzgün değil. Yani dışarısı grafikler falan kötü. Keşke buralar için de uğraşsalarmış diyorum. Orayı pek göstermek istemiyorum. Oyun bambaşka bir yere geçiyor. Buradan oraya geçmesi çok saçma diyebilirim. Evet, telefonlarımızı uçak moduna alıyoruz. Evet, şu anda sol tarafta görüyoruz ki seyir irtifası var. Seyir irtifası tam olarak bittikten sonra yerimizden kalkıp artık yemek servisine geçebileceğimizi ileteceğiz müşterilerimize, yolcularımıza diyelim. Şu ana kadar kalkamıyoruz. Seyir irtifaya çıktıktan sonra kalkışımızı gerçekleştireceğiz. Evet, şu anda kalkabilirsin dedi. Şöyle geldik arkadaşlar. Şimdi buradan servis arabamızı alacağız. Şimdi en üstte şu çekmeceyi koyuyoruz. Tamam mı? Daha sonrasında sularımızı alacağız. Şöyle bir tane daha alayım mı? Gerek yok bence ya. Yeter o kadar. Şimdi Selpak alalım. Tamamdır. Bunu da alacağız mı ya İlla? Aynen alacakmışız. Hazır olma PS3. He, şimdi buradan yemek servisi yapacağımızı bildiriyoruz. Uçuş hizmet. İyi günler. Bu uçuşta sunulan yiyecek ve içecek servisi hakkında sizi bildirmek istiyoruz. Şu anda yemek servisi yapmaktayız. Koltuk cebinizde bulunan menüyü incelemenizi rica ederiz. Size daha iyi hizmet verebilmek için sıranızı yaklaşmanızda lütfen yardımcı olun. Önce içecek yiyecek servisleri yapacağız. Ardından hediyelik eşyalar ve ürünler sunulacaktır. Lütfen rahatlayın ve yemeğiniz için hazırlanın diyor ama böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok çünkü sadece su dağıtıyoruz. Havayolu şirketi yeni kurulduğundan dolayı maalesef. Evet, merhabalar. Ne içersiniz? Zaten sadece su veriyoruz. Buyurun. Siz? İçmiyorsunuz. Siz? Buyurun. Su içer misiniz efendim? Su içer miydiniz? Rica ederim. Merhabalar. Su içer misiniz hanımefendi? Ne içersiniz efendim? Sadece su var. Şimdi devam ediyoruz. Al bakalım. Buyurun. Afiyet olsun, afiyet olsun. Buyurun şöyle suyumuzu verelim. Buyurun beyefendi. Su içer misiniz? Beyefendi su içer misiniz? Beyefendi siz? Beyefendi su içer misiniz? Tamam, şöyle bir tane de size verelim. Hanımefendi su içer misiniz? Arkada bir hanımefendi var. Buyurun hanımefendi. Afiyet olsun. Evet, şimdi geri geliyoruz. Suyu içiyorlar. Yani atıyorum sandviç dağıttığımızı düşünürsek şu an sandviçlerini yiyorlar diyelim. Su olarak bakmayalım. İlerleyen şeylerde büyük ihtimal öyle olacak çünkü. Evet. Şu an aldık, bekliyoruz. Evet. Şimdi hediyelik eşyalar falan filan dediği şey selpak dağıtacağız <laughs> abi. Beyefendi buyurun. Merhaba, selpak ister misiniz? Buyurun. Rica ederim efendim. Beyefendi buyurun. Hanımefendi buyurun. Rica ederim. Buyurun efendim. Evet, su ve selpak ücretsizdir efendim. Şöyle. Su falan döktüyseniz silersiniz diye selpak dağıtıyoruz efendim. Selpak ister misiniz beyefendi? Birazdan tuvalete gitmek isterseniz falan diye. Şöyle geçelim. En arkaya doğru. Hanımefendi buyurun selpağınız. Evet, hizmetimiz tamamlandı. Servis olayımız bitmiş durumdadır. Evet, şimdi bunu buradan alıyoruz. Tekrar yerine alacağız. Buradan uygun bir şekilde tekrardan yerlerine yerleştireceğiz. İyi, suyumuz daha var. Bu uçuş daha çıkarır bu sular. Şimdi selpak çekmecemizi açalım. Selpaklarımızı bir uçuş daha çıkarır. Beyaz tavamızı aldık. Buraya koyduk. Dolabımızı kapatalım hemen. Aracımızı da şöyle yerine alalım. Tamam. Yolcuların yemeklerini bitirmesini bekle. Tamamdır. Şöyle oturabiliriz. Onlar yemeklerini yesinler. Hostesler bu arada yemek yemiyor mu acaba? Süre zarfında diyelim. Süre zarfında yemiyorlar mı bilmiyorum.
Evet, şu anda tam bir uçuş simülasyonunu uçakta olduğunuzu hissederseniz tam olarak aynı seviyede gidiyor. Belli bir süreler bekleme süresi veriyor. Beklemek zorundasınız. Mesela şu anda bitti. Evet. Bir yolcunun birkaç soruya cevap vermenize ihtiyacı var. Ne soracak acaba? Buyurun. Affedersiniz, size bir şey sorabilir miyim? Tabii ki. Size nasıl yardımcı olabilirim efendim? Hayır, şu an meşgulüm. Tabii ki sorabilirsiniz. Uçuş görevlisi olarak çok kazanıyor olmalısın. Sürekli uçmak seni zengin yapmalı değil mi? Bu duruma bağlı. Bazı havayolları iyi ödeme yapar falan filan diye cevabını. Cevabınız için teşekkür ederim dedi. İyi uçuşlar diyoruz. Yani böyle saçma sapan bir soru için çağırmış bize. Evet, şöyle dönüyoruz şimdi. Çöpleri toplayacağız ama çöpleri buna toplamak biraz saçma olmuş diyebiliriz. Deminki arabayla toplayabilirdik bence. Evet, çöpümüzü almaya başlıyoruz. Hanımefendi çöp. Çöpünüzü alabilir miyim? Çöp var mıydı? Teşekkürler. Çöpünüz var mıydı beyefendi? Çöp. Çöpünüz var mı beyefendi? Çöpünüz var mı hanımefendi? Herkese iyi uçuşlar diliyorum. Kaptık. Evet, iniş öncesi tam olarak da böyle oluyor. Her şeyi dağıtıyorsun, ediyorsun, yediler, içtiler falan filan. Çöplerini attın, tak diye bir sene sonra, bir 10-15 dakika sonra inişe geçiyorsun. Bayanlar, bayanlar, beyler, bayanlar, işiniz okuyamadık gitti. İnişe geçtiğimizi bildiriyor. Emniyet kemerlerinizi bağlayın, tepsi masalarının kapalı olduğunu ve elektronik cihazının kapalı olduğunu özen gösterin. Kabin ışıklarını azaltacağız ve iniş sırasında başlıyoruz diyor. Eğer pencere başında oturuyorsanız falan filan, koltuğunuzun üstünde lamba okuma bulunmaktadır. Tüm ekip adına bugün bizimle uçmayı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Güvenli ve keyifli bir yolculuk geçirmenizi dileriz. Teşekkür ederiz. İyi günler. Şimdi biz kontrollere tekrardan geçeceğiz. İniş yapacağımız için emniyet kemerinizi takıp panjurumuzu açalım size zahmet. Teşekkür ediyorum. Evet, beyefendi sizde herhangi bir sorun yok. Beyefendi şu camı açın. Teşekkür ediyorum. Kemeriniz takılı mı? Senin kemerini tam göremiyorum. Camınız açık. Beyefendi koltuğumuzu dik konuma getirelim. Teşekkürler. Hanımefendi koltuğu dik konuma getiriyoruz. Beyefendi penceremizi açalım. Teşekkürler. Koltuğumuzu dik konuma getirelim. Ceza yemek istemiyorum. Beyefendi masayı toplar mısınız? Hanımefendinin koltuğu dik. Hanımefendi masayı toplar mısınız?
Kemer takılı, kemer takılı. Beyefendinin kemer takılı. Dik bir şekilde yolculuk ediyor beyefendi. Teşekkürler. Şimdi koltuğumuzu dikelim abi beyefendi. Çok güzel. Kemerimiz takılı mı? Kemerimizi takalım. Kemerimizi takalım. İnişe geçeceğiz çünkü. Şu panjuru aç abla bak. İndiğinden beri panjuru aç diyorum. Beni çıldırttın ya. Hanımefendi sen. Sen de bu koltuğu yatır. Panjuru aç ya. Şu ikinizden bıktım bu uçakta ya. Atacağım dışarı ya. Evet, mutfağımızda düzenli, herhangi bir sorun yok. Hazır olduğunuzda kaptana bilgi verebilirsiniz diyor. İniş için kabin güvence altında diyebiliriz. Evet, oturduk. Evet, uçağımız şu anda inişe geçti arkadaşlar. Ne yaptık? Yolcularımızı tekrardan kalkıyor gibi yine inerken de aynı uyarıları yaptık. Kemerlerini taktırdık, camlarını kapattırdık, masaları kapattırdık. Elektronik cihazları yine açıksa kapattırdık. Yemek dağıttık, yemekleri topladık, mutfağı düzenledik. Her şeyi kapalı vaziyette tekrardan inişi bekliyoruz. Şimdi de indikten sonra yolcu edeceğiz, kapıları kapatacağız falan filan. Tekrardan biz de otelimize döneceğiz. Böyle bir düzen akış var. Tabii ki her bölümde seviye ilerledikçe farklı farklı şeyler de çıkacaktır. Çünkü sürekli aynı şeyi yapmak insanı bir süre sonra sıkacaktır. Bunu düşünmüşlerdir diye düşünüyorum. Biz şu anda sadece bu bölümle beraber sizlerle yayınlamış olacağım. Eğer siz de beğenip devamını çekilmesini isterseniz yorumlarda belirtin ki devamı gelsin. Vakit buldukça atmaya çalışalım. Bu aralar yoğun bir kar yağışı altındayız İstanbul'da. Ondan dolayı bugün çekebilmiş. Bakalım birkaç gün tatil olursa videolar daha da artabilir diye söyleyelim. Evet, şu anda terminale geldik. Varış öncesi duyurusunu yapmak için interkom'u al diyor. Evet, şu anda inişimiz gerçekleşti. Varış mesajımızı veriyoruz. Bayanlar ve baylar, güvenli bir şekilde iniş yaptık. Kendi güvenliğiniz ve çevrenizdekinin güvenliği için lütfen kemerinizi bağlı bir şekilde oturmaya devam edin. Koridorları boş tutun. Uçağımız kapıya park edip kaptan kemerinizi bağlayın işaretini kapatana kadar lütfen bekleyin. Lütfen başüstü dolaplarını açarken dikkatli olun. Çünkü uçuş sırasında eşyalar yer değişebilir. Bu yolculukta bize katıldığınız için teşekkür eder. Mutluluk duyarız. Teşekkürler ve görüşmek üzere diyor. Teşekkür ediyoruz biz de, ne yapalım? Şöyle yerine koyduk. Terminal standına şu anda uçağın yanaşmasını bekliyoruz. Yanaştıktan sonra Falan filan yapacağız. Şöyle yapalım. Hemen uçuşu açalım. Taksi aşamasını atla diyelim. Atladıktan sonra şimdi şöyle açtık. Kemerimizi de açtık. Kapımızı açabiliriz. Şöyle bakıyorum. Samsun'daki gibi direkt indiriyoruz. Körük yok. Evet. Baylar bayanlar, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bir uçak seferinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Deyip yolcularımızı takır takır yolluyoruz. Evet, bavullarını alarak tekrardan iniş yapıyorlar. Bize tekrardan ne yapacağız? Uçaktan ayrılmadan önce ben de uçaktan ayrılmadan önce bütün yolcularımızı indikten sonra başüstü dolaplarımızın hepsini açık olduğundan emin olacağız. Bunu neden yapıyoruz? Bunun açık olduğuna bakıyoruz ki herhangi bir eşya vesaire kaldıysa unutulanlar bırakıyoruz ki oradan tekrar alabilsinler. Veya almayıp bunlar unutulanlar diye satılsın diye. Evet, bütün yolcularımız şu anda iniş gerçekleştirdi. Hemen biz bütün şöyle kontrollerimizi yapacağız. Burada herhangi bir şey yok. Herhangi bir şey yok. Herhangi bir şey yok. Bu kontrol sonucunda bizim cezamız olacak. Ona göre puanımız olacak. Eğer eksik bir şey yaptıysam, birinin atıyorum koltuğu diktir ama ben söylemediysem falan filan gibi şeyler de bak mesela bunu unutmuşuz. Gördün mü bak? Bunu kapattırmamışım. Oradan bir ceza gelecek büyük ihtimal. Bakacağız. Şimdi göreceğiz. Her şeyi yaptık. Biz de yolculardan sonra içeri giriyoruz. Ben şöyle bir geçeyim. Cezamızı bir öğrenelim. Evet, 59 dolar bir ceza yemişiz. 331 dolar kazanmışız. Doğru mu? Detaylara geliyorum hemen. Mesela 50 yemişim ceza. Ne bu? Toplam silahsızlandırılmış kapı sayısı. Mesela bu neyi bilmiyorum. Bu neyi bunu bilmiyorum. Ondan yemişiz ve katlanır masa ya. Bak o katlanır masadan 5 ceza yemişiz. Toplam kaçırılan içecek servisi. Aa, 2 tane kişiye vermemiş miyiz? Olur öyle şeyler ya. Olur öyle şeyler. Şimdi hemen şuradan çıkış yapıyoruz. İşte bagajları falan buradan alıyorlar. Biz üst kata mı çıkacağız acaba? Bakayım, bu inen yer yok. Çıkmıyoruzdur. Çıkış nerede? Burada bir yerde. Buradan çıkıp taksiye binip eve geçeceğiz. Ki oyunu kaydedebilelim arkadaşlar. Heh. Şuraya geliyoruz taksi yerine. Taksi diyoruz. Taksi geliyor.
Şimdi şöyle geçelim. Etkileşim kurduk ve otele dönmek istediğinize emin misiniz dedi. Bizi otele götürdü. Şimdi otele geliyoruz. Buradan oyunumuzu kaydediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar devam ettiğimiz için şu anda telefon çalmaya başladı ki devam edecek. Ben burada günü bitiriyorum arkadaşlar. İlk videomuz dediğim gibi burada sonlanmış oldu. İnşallah bir sonraki videoda devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.